İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Tarım makinelerinin ülkemizde yapılması, yabancı sermayeye tekel oluşturma yetkisinin verilmemesi, fabrika üretimini yaygınlaştırmak için gerekli kolaylıkların sağlanması, yerli malı kullanımını sağlamak için bazı zorunluluklar getirilmesi. Yani İzmir İktisat Kongresi, ülke kalkınmasının sağlanması adına yapılabilecek faaliyetleri, yerli malı üretimini kapsamaktaydı. Bu kararların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? Ceyhan seçeneğine baktığımızda başka ülkelere bağımlılığı azaltmak cümlesini görürüz. Eğer kendi ekonomimizi e, kendimiz yükseltebilirsek ve yerli sermayeyi kullanarak bunu yapmayı başarırsak ekonomik anlamda başka ülkelere olan bağımlılığımızı azaltmış oluruz. Bu nedenle doğru cevap Ceyhan olacak. İzmir İktisat Kongresi'nde Türkiye'nin kalkınma hedefleri ve kalkınması için seçilecek yollar tartışıldı ve belirlendi. on yedi Şubat dört Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihlerinde toplanan İzmir İktisat Kongresi'nde Misak-ı İktisadi yani ekonomi andı kabul edildi. Buna göre ham maddesi yurt içinde yetişen ve yetiştirilen sanayi dallarının kurulması, küçük imalattan süratle fabrikaya geçilmesi, özel teşebbüsün yapamadığını devletin yapması, özel teşebbüse kredi sağlanması için bir devlet bankasının kurulması, işçilerin durumunun düzeltilmesi ve sendika hakkının tanınması, dış rekabete dayanabilmek için çeşitli sanayi dallarının kurulması kararlaştırıldı. Alınan bu kararlarla amaçlananlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Çalışanların sosyal haklarını düzenlemek diyebiliriz çünkü İşçilerin durumunun düzeltilmesi ve sendika hakkının tanınması maddesi yer alır. Vatandaşların yatırımlar yapmasını sağlamak diyebiliriz. Çeşitli sanayi dallarının kurulması, bankaların açılması bunun kanıtıdır. Yerli ürünlerin işlenmesine dayanan tesisler kurmak diyebiliriz. Ham maddesi yurt içinde yetişen sanayi dallarının kurulması demiştik. İç ticarette rekabeti arttırıp piyasayı canlandırmak diyemeyiz. Dış ticaret ön plana alınarak e, bazı kararlar alınmış. Ülke ekonomisi düşünülerek kararlar alınmış. Bu nedenle iç ticaretle ilgili bir karar alınmamıştır. Cevabımız Ceyhan. Kabotaj Kanunu ile Türk karasularında gemi işletme ayrıcalığı yabancılardan alınarak Türk vatandaşlarına devredildi. Ayrıca Türk sahillerinin bir noktasından diğer bir noktasına malzeme ve yolcu taşıma yetkisi sadece Türk sancağı taşıyan gemilere verildi. Buna göre Kabotaj Kanunu alanlarından hangileriyle ilgilidir?
Milliyetçilikle ilgilidir çünkü yalnızca Türklere verilen haklar var Türk karasularında. Türk gemiciliği ile alakalıdır. Türk karasularında gemilerle alakalı bir kanun olduğu için. Deniz kuvvetleri ile alakalı değildir çünkü orduyla alakalı bir durum söz konusu değil. Ticaretle alakalı, gemi işletme ayrıcalığı ile alakalı bir e, kanundur. Liman işletmeciliği ile alakalıdır çünkü bir noktadan bir noktaya Türk sahillerinde taşımacılık yetkisiyle alakalı bir madde var. Bu da yine liman işletmeciliğinin olduğunu gösterir. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak. İzmir İktisat Kongresi'nin kapanışında konuşan Kazım Karabekir Paşa, ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durumu şu çarpıcı sözlerle özetlemiştir. Doğduğu günden itibaren çocuklarımızın boğazına yabancı sütü dökersek, yabancı bez ve pamuklarına sarıp yine yabancı beşiğine yatırırsak, ayağındaki patiğinden başındaki mavi nazar boncuğuna ve elindeki teneke parçasına kadar yabancı malından yaparsak, Avrupa'da çakılmış dört tahtadan ibaret olan sandalyeler en ücra yerlere kadar girerse ve üstüne bir de kulaklarına benim oğlum paşa olacak gibi ninniler söyleyerek uyutucu telkinler yaparsak, büyüdükten sonra doğaldır ki üzerinde ve çevresinde artarak yabancı mallar bulunacak ve paralarımız akıp gidecektir. Buna göre Kazım Karabekir Paşa'nın savunduğu düşünce aşağıdakilerden hangisi olamaz? İnsanların yabancı üretimlerine yönelmemeleri, yerli mallarına yönelmeleri gerektiğini vurgulamıştır Kazım Karabekir. Bu nedenle yerli üretim arttırılmalı, yerli malı kullanılmalı ve teşvik edilmeli, bağımsız ve milli bir ekonomi kurulmalı diyebiliriz. Fakat Türk malları sadece Türkiye'de kullanılmalı diyemeyiz. Bu ithalatın önünü kapamak olur. Aksine ithalat da yapılmalıdır ki ekonomiyi yükseltecek olan da budur daha çok. Bu nedenle Denizli seçeneğine ulaşamayız. Cevabımız Denizli olacak. Aşağıda İzmir İktisat Kongresi'nin açılışında Mustafa Kemal'in yaptığı konuşmadan bir bölüm verilmiştir. Efendiler, yüce heyetinizin bugün toplamış olduğu Türkiye İktisat Kongresi çok önemlidir, çok tarihidir. Nasıl ki Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, felaket noktasına gelmiş olan bu milleti kurtarmak konusunda Misak-ı Milli'nin ve anayasanın ilk temel taşlarını hazırlamak konusunda etkili olmuş, girişimci olmuş ve bundan dolayı tarihimizde, milli tarihimizde ve milli hayatımızda en kıymetli ve yüksek hatırayı kazanmış ise, Kongreniz milletin ve memleketin hayat ve gerçek kurtuluşu ve ilerlemesini sağlamaya araç olacak kuralların temel taşlarını ve ilkelerini hazırlayıp ortaya koymak şekliyle tarihte en büyük adı ve çok kıymetli bir hatırayı kazanacaktır. Bu kadar kıymetli ve tarihi kongrenizi açmak şerefini bana verdiğinizden dolayı özellikle teşekkürlerimi sunarım. Böyle bir kongreyi düzenleyen sizlersiniz. Bundan dolayı sizi tebrik etmeye değer görürüm ve tebrik ederim. Kongre açılmıştır efendim. Mustafa Kemal'in bu konuşmasından hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yalnızca siyasi bağımsızlık değil, ekonomik bağımsızlık da çok önemlidir. Ekonomik bağımsızlık kazanılmazsa siyasi bağımsızlığın bir önemi yoktur. bir. Kongre çalışmaları Milli Meclis'in isteği doğrultusunda başlamıştır. Metinden yola çıkarak bu kongrenin Milli Meclis'in isteği olup olmadığı yorumunu yapamayız. iki. Ekonomi Kongresi milli mücadeledeki kongreler kadar önemlidir. Evet, bahsedildiği gibi Erzurum ve Sivas Kongresi nasıl ki ülkeyi e, kurtarmışsa ekonomik alanda da bu kongre belki de ülke ekonomisini kurtaracaktır demek istemiş Mustafa Kemal. Bu nedenle ikinci maddemiz doğru. Kongrede alınacak kararlar ülkenin kalkınmasına katkı sağlayacaktır. Evet, zaten bu amaçla toplanan bir kongredir. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak. Türkler hangi meslekte olursa olsun birbirlerini candan severler. Her meslek dalı kendi içinde el ele vererek birlikler oluşturur. Ülkesini ve birbirini tanımak için aralarında görüşme ve anlaşma yaparlar. İzmir İktisat Kongresi'nin bu kararı ifadelerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Rekabet yoktur, aralarında kardeşlik vardır. Milli birlik vardır, vatan sevgisi vardır, sömürgecilik yoktur. Bu nedenle cevabımız iki ve üç olacak. Bu metinde verilen bilgilerden hareketle çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Kriz Türkiye'yi en fazla tarım sektöründe etkilemiştir. Metinde bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinin Türkiye üzerindeki en büyük etkisinin büyük çiftçiler üzerinde olduğu, yani tarım alanında olduğu belirtilmiştir. Dış ticaret açığı yıl geçtikçe artmaya devam etmiştir. Dış borç ödemelerinden bahsedilmiş fakat dış ticaret açığına değinilmemiştir. İhracattan elde edilen gelirlerde azalma yaşanmıştır. Evet, doğru. Ee, ihracattan elde edilen gelirlerde azalma yaşanmıştır. Türkiye'nin ihracat gelirlerinin azaldığı belirtilmiştir metnimizde. Türkiye'de başlayan kriz dünya ülkelerine yayılmıştır. Bu krizin Türkiye'de başladığı bilgisi yoktur. Dünya ekonomik krizi olarak e, bahsedilmiştir. Bu nedenle dördüncü maddeyi de eleriz. Cevabımız bir ve üç olur.
İzmir İktisat Kongresi'nin misak-ı iktisadi esaslarında milli bir ekonomi oluşturulması hedeflendiği kadar ülkenin kaynaklar yönünden sahip olduğu zorluk ve kısıtlı imkanlar nedeniyle tasarruf da önemsenmişti. Kongrede alınan aşağıdaki kararlardan hangisi bu açıklamaya örnek olarak gösterilebilir? Türkiye milli sınırları içinde lekesiz bir istiklal ile dünyanın barış ve ilerleme unsurlarından biridir. Metnimizde bahsedilen mesele bununla alakalı değildir. Türkiye halkı milli hakimiyetini canı pahasına elde ettiğinden hiçbir şeye feda etmez ve milli hakimiyete dayalı olan meclis ve hükümetine daima yardımcıdır. Bağımsızlık ve egemenliğe değinilmiş, ekonomiye dair bir şey yoktur. Türkiye halkı tahribat yapmaz, imar eder. Bütün mesaisi iktisaden memleketi yükseltmek amacına dönüktür. Ekonomik olarak ülkenin kalkınmasının sağlanması gerekliliği vurgulanmıştır ancak tasarrufa değinilmemiştir. Türkiye halkı sarf ettiği eşyayı mümkün mertebe kendi yetiştirir, çok çalışır, vakitte, servette ve ithalatta israftan kaçar, yani tasarruflu kullanır. Bu nedenle cevabımız Denizli olacak. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar doğrultusunda gerçekleştirilen bazı çalışmalar şunlardır. bin dokuz yüz yirmi dört Türkiye Taş Kömürü Kurumu kuruldu. bin dokuz yüz yirmi altı Uşak Şeker Fabrikası ile Kayseri Uçak Fabrikası kuruldu. bin dokuz yüz yirmi sekiz Kırıkkale Mermi Fabrikası üretime geçti. bin dokuz yüz otuz dokuz Karabük Demir Çelik Fabrikası ile Kırıkkale Barut Fabrikası açıldı. Bu çalışmalarla faaliyet alanlarından hangileri ilişkilendirilebilir? Açılan tüm fabrikalar sanayi alanında gelişmelerin yaşanacağını gösterir. Güvenlik alanında gelişmelerin yaşayacağı, yaşanılacağı ise e, mermi fabrikası, barut fabrikası ile anlaşılır. Savunma sanayisi gelişmiştir. Bankacılık sektörüne dair bir e, sanayi kuruluşu e, olamaz. Madencilik alanındaysa taş kömürü kurumunun açılması önemlidir. Bu nedenle cevabımız Denizli olacak. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomik gelişme hareketini iş adamlarının yürütmesi istenmişti. Ancak alınan bütün teşvik edici tedbirlere rağmen elde edilen sonuçlar sanayileşme için umut verici olmadı. Bu nedenle bin dokuz yüz otuzlu yıllarda devletçi bir ekonomi politikası uygulamaya konuldu. bin dokuz yüz otuz üç yılından itibaren özel girişimlerin üstesinden gelemeyeceği alanlarda devlet doğrudan bazı tedbirler aldı ve bir takım kuruluşlar kurdu. Böylece Atatürk döneminde devletçilik ilkesi doğdu. Devletçilik ilkesinin uygulanması planlı ekonomiyi de beraberinde getirmiştir. Böylece birinci beş yıllık kalkınma planı bin dokuz yüz otuz üç yılında hazırlanmış ve bin dokuz yüz otuz dört yılında uygulanmaya konulmuştur. Bu planın uygulanması ile Türkiye'nin bir sanayi ülkesi olmasının temelleri atılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi birinci beş yıllık kalkınma planının uygulanma nedenleri arasında gösterilemez?
Ülkenin ekonomik alanda kalkınmasının amaçlanması gösterilebilir. Adı üzerinde zaten kalkınma planı. Özel girişimcilerin yatırım yapacak kadar güçlü olmaması nedeniyle devlet tarafından bir kalkınma planı yapılıyor. Sanayi yatırımlarının bir programa göre yapılmak istenmesi, bu nedenle bir plan hazırlanıyor. Dış ticaretten elde edilen gümrük gelirlerinin arttırılması, gümrük gelirleriyle bir alakası yoktur. Bu nedenle cevabımız Bursa olacak. Mustafa Kemal ekonomik kalkınmanın bir ülke için ne kadar önemli olduğunu sanayi inkılabının dünya üzerindeki etkilerinden yola çıkarak görmüş ve hür bir devletin ekonomik temeller üzerinde inşa edilmesi gerektiğini her fırsatta belirtmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdaki sözlerinden hangisi bu açıklamaya kanıt olarak gösterilemez? Yeni Türkiye Devleti temellerini süngü ile değil, süngünün dahi dayandığı ekonomi ile kuracaktır. Yeni Türkiye Devleti cihangir bir devlet olmayacaktır. Yeni Türkiye Devleti ekonomik bir devlet olacaktır. Siyasetin yanında ekonominin ne denli olduğu vurgulanmak istenmiştir. Efendiler, içinde olduğumuz halk devrinin, milli devrin, milli tarihini yazabilmek için kalemlerimiz sabanlar olacaktır. Bence halk devri, iktisat devri kavramıyla açıklanabilir. Yine iktisat kelimesiyle ekonomiye vurgu yapılmış. En kuvvetli ve parlak zaferimizin bile sağlayabildiği ve daha sağlayabileceği yararlı kazançları belirlemek için ekonomimizin, iktisadi hakimiyetimizin sağlanması, sağlamlaştırılması ve genişletilmesi gerekir. Yine ekonomik bağımsızlığın önemine vurgu yapılmıştır. Efendiler, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bunun hükümetinin milletten aldığı yetki tam bir istiklal ve kayıtsız şartsız milli hakimiyet ilkelerine dayanarak memleketi bayındır yapmak ve milleti zengin, rahat ve mutlu etmekten ibarettir. Burada devletin ekonomik yükümlülüklerinden bahsedilmiştir, yatırımlardan ya da kalkınmadan bahsedilmemiştir. Bu nedenle cevabımız Bursa olacak. Türkiye'de özel sektörün sanayiye ve ekonomiye katılımını ve milli sanayinin gelişimini sağlamak amacıyla yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi yedi'de Teşvik-i Sanayi Kanunu kabul edildi. Bu kanun çeşitli sanayi kuruluşlarına ucuz devlet arazisi ve binalarının tahsisi, taşıma kolaylığı, vergi muafiyeti getirdi. Görünüşte sanayileşmeyi gerçekleştirmek için pek çok olumlu yanı görünen bu yasa istenilen sanayi atılımını sağlayamadı. Buna göre Teşvik-i Sanayi Kanunu ile aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenemez. Yerli sanayinin geliştirilmesi amaçlanmıştır. Girişimci sayısının arttırılması, fabrikaların özel teşebbüslerle kurulması amaçlanmıştır. Ülke ekonomisinin de böylelikle geliştirilmesi amaçlanmıştır. Ancak planlı ekonomiye geçilmesi diyemeyiz. Birinci ve ikinci beş yıllık kalkınma planlarıyla planlı ekonomiye geçilmesi sağlanmıştır. Teşvik-i Sanayi Kanunu'yla değil.